Son günlerde yangınlarla ilgili hepimizin içi çok sıkılıyor. Bununla ilgili biraz neler yapabileceğimizle ilgili bilgi vermek istedim kendi deneyimlerimizden yola çıkarak. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki yardım çağrısı yapmak, yardım istemek yanlış bir şey değil. Biz 2008 yılından bu yana pek çok kaybettiklerimizi binlerce yıl yaşatalım projesi kapsamında sevdiğimiz ve kaybettiğimiz insanlara, hatta hayvanlara farklı projelerde fidan bağış kampanyaları düzenledik. 2008'den bugüne öncelikle ben sevgili babamı kaybetmiştim ve onu yaşatmak için ailesi olarak belli bir bağışta bulunarak fidan yapmak fikri vardı zaten, bunu gerçekleştirecektik ama buradaki amacımız bizim daha fazla insanı bilgilendirmek, daha fazla farkındalık yaratmak olduğu için bir bağış toplayabileceğimiz bir hesap açıp valilikten izin alarak, İzmir'de, İzmir Valiliğinden izin alarak bir bağış toplama hesabı açtık. Ve Ziraat Bankası'ndan emekli olduğu için babam, Ziraat Bankası da bu bizim projemize destek vererek Türkiye'nin her bir yerinden yapılacak olan bağışlardan herhangi bir kesinti sağlamayacağını söylemişti. 2008 yılında oluyor bu ve Türkiye'nin her yerine biz bir şekilde ulaşıp herkesin kendi adına fidan bağışlayabileceği bir ortam yarattık. Ve bu banka hesabında toplanan tüm paralar valiliğin özel izniyle İzmir'de Ege Orman Vakfı ile birlikte çalıştığımız için Ege Orman Vakfı'nın hesabına aktarıldı ve İzmir, Çeşme, Alaçatı'da kendi babam adına bir orman çalışmasını başlattık ve bağış yapan İzmir'de olan herkes bir araya gelerek kendi fidanlarını kendileri dikti. 2008'den bu yana pek çok kişiyi de hayatımızdan ayırmak zorunda kaldık. Vedalaşmak durumunda kaldık. Ve duyduğumuz herkese böyle bir proje olduğunu, Ege Orman Vakfı ile çalışabileceklerini, para toplayabileceklerini, bağış toplayabileceklerini ve herkesin yapmış olduğu bağışlarla kendi elleriyle fidanlarını dikebileceklerini anlattık. 2021 yılındayız. En son yine çevremizde maalesef ki Covid'den kaybettiğimiz insanlar oldu. Onlar adına da bağışta bulunup yeniden bir fidan dikim projesine biz de dahil olduk. Yani aralıksız bir şekilde sadece ormanlar yandığı zaman değil, bilinçli ve farkındalığı yüksek bir şekilde kaybettiğimiz herhangi bir can için ya da yeniden bir doğum için, yeni doğan insanların yaşatmak için böyle projelere devam edebiliriz. Örnek veriyorum, bir çocuğunuz oldu ve onun adına hediye almak yerine fidan bağışlamalarını isteyebilirsiniz ve çocuğunuz 18 yaşına geldiğinde kendi ormanında derin bir nefes alabilir ve kendi ormanını ziyaret edebiliyor olur. Tema Vakfı'nın da, tüm Türkiye'de Tema Vakfı'nın da eminim böyle projeleri vardır. Kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Biz de ReSkills Training olarak yeniden bir proje aşamasındayız. Neler yapabiliriz'i tekrar konuşmaya başladık. Burada anladığımız kadarıyla yapılması gereken şey sadece fidan dikmek değil, bağış yapmak değil, farkındalık yaratmak ve bunun için biz elimizden geleni yapacağız. Bunca yıllık tecrübelerimizi kullanarak destek olmaya, yardımcı olmaya devam edeceğiz.